Merhaba arkadaşlar, Çok Boyutlu Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Dream Team Online maç 4. bölümü çekiyoruz. Geçenki Brawl Stars videosuna şu anlık iyi bir izlenme geldi. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz Kaptan Tsubasa Dream Team'de yeni samuray haberleri var. Yarın, evet, ben şu an bu videoyu Perşembe günü çekiyorum. Perşembe günü de YouTube'da olacaktır muhtemelen. Yarın Cuma günü yeni samuraylar ve yeni non-Japon samuraylar gelecek. Haziran sonu gelecek Super Dream Fest umurumda değil. 5'e 20 solid bufflarsa ben bu samuray, Japon samurayları atarım. Tabi DB de hediye DB verirlerse, çünkü bu son birkaç gündür DB oyuna girip DB kasamıyorum yani Dream Ball. Size takımı göstereyim. Takımda küçük bir değişiklik yaptım. Takımdaki dizilişi değiştirdim. Dörtlü defansa döndüm çünkü takımın daha yeni yeni geliştirdiğim için benden daha güçlü takımlar olunca defansa ağırlık verdim. Bu arada sol defansı değiştirip <clears throat> eski oyuncumun yerine Gentle koydum. 2 yıl önceki debut Gentle topu defanstan çıkarmak için iyi bir kart. Pardon. Bazen konuşamıyorum çünkü biraz hastayım. Hadi hocam, hadi o zaman online maça geçelim. Bakalım bizden güçlü bir rakip gelecek mi? Hala arıyor. Niye bu kadar bekledin ya? Sonunda buldu.
Hadi ama. Evet, başlıyor. Yani bizden bir iki tık daha güçlü. Evet, takımı güzel ama kalecisi kötü. Belki kalecisine rahat gol atabilirim, bilmiyorum. Ama takımı çok iyi gerçekten. Şöyle topu hemen diğer kanada verelim. Şöyle. Pas kesmesi var. Seni hemen çalımlayarak geçelim biz.
これが本場の南米式ドリブルだ。俺の動きについてこれるかい？
Tamam. Bakıyoruz. Sende de bir şey yok. Şöyle hemen bir pasla topu rivale ulaştıralım. Biraz hızlı geldim.
任せてみるか。
Uzun zamandır online maç çekmiyordum. Çekmeye karar verdim. Evet, lütfen yukarıdan al. Ya. Volelik alma şu topu ya. Neyse. Bir pas verelim. Şöyle. Çünkü yere indirirsem rakip oyuncu takımın Gentle'ı gelecek. Çünkü o da fast. Yakalanmak istemiyorum. Topu nasıl aldın sen? Bazen bu oyunu anlamıyorum. Şöyle hemen kayarak topu geri almak istiyorum. Çok saçmaydı. Ah be, clear tuşu var. Clear tuşu özel hamle yapsanız bile topu uzaklaştırmanızı sağlıyor defanstan. Hiç onu görmedim. Boşu boşuna enerji gitti. Sadece pası var. Hadi Suudi Arabistanlı, sen kesersin belki. Ama Fast Tsubasa ya, nasıl kesecek? Evet, kesemedi.
翼、キープ力だけは俺も負けないぜ。
Fest Matsuyama da var. Hiç takıma göz atmadım. Sadece kaleciye odaklandım ya.
取られてたまるかってんだ。俺のキープ力で抜くんだ。
Bu sefer fena geliyor.
負けるか。
勝負だ。
Ama bizde de Fast Show var. Bakalım. Evet, topu rayla atabilir. Şut çekti.
チャンスだ。
Topu çıkaramayacağını hissetti ve şut çekti oradan.
よし来い。
Hadi kurtar lütfen Wakabayashi. Şut çekmesi kötü oldu.
両手首が潰されようと、俺は絶対にゴールを守り抜く。わあ、
İşte bu. Çok güzel. Top hemen yukarı.
勝負だ。よし来い。
Gentle. Gentleman adam.
これは紳士だけがなせるパス技だ。ダンディーに決めるぜ。行くぜ。
Tamam.
よし来い。
Bakalım. Pas kesme var. Bir dakika. İkisi de offside'da olamaz. O zaman bir ver kaç yapalım, sonra da içeriye girip tek başımıza şut çekelim. Kimseye pas vermeden. Roberto'yla.
かわしたつもりか。腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Öğrenci ve öğretmen verkacı mı? Öyle yazıyor. Neyse.
行くぞ。よし来い。
Bakıyorum. Hadi bir pasla geçirelim şu topu.
勝負はここからだぞ、みんな。
O da full power yaktı.
こは任せてみるか。
Kesti. Kesemedi. Vay. Roberto'ya düşündüğümden daha fazla pas atmalıyım. Ve havadan aldı. İşte bu. İşte bu, havadan aldı. Şimdi işi bitti kalecinin. Hadi rival.
行けるところまで行く。よし来い。
Bence bunu kurtaramazsın Hernandez. Çünkü en eski Hernandez'lerden biri. Kurtarır mı?
俺の黄金の右腕はまだ死んでない。
İşte bu. 1-0.
俺の心配より勝利だ。
Adamın takımında Festus Tsubasa var ama takımını kullanamıyor. Hemen takıma balansa çektim.
感覚的にわかるな。この選手がどんなにすごい選手なのか。
Zaten özel pastan başka bir hareketi yok. Kesin pas atacak.
行くぞ。お空 を自由に羽 ばた
Biliyorsunuz bu Festus Tsubasa'nın oyundaki en iyi kart olma sebebi pas atarken oyuncuların yerini belli bir alanda değiştirebilmesi. Çok iyi bir özellik. Hadi be kaptan, seni geçmeseydi bari.
よし来い。行ってやる。
Şut çekmesin. Oradan şut çekmesin. Yoksa çok fena olur. Allah.
ここはドリブルで攻める。
Olamaz.
何？
Durumu hemen eşitleyecek. Eşitledi. Şu an durumu eşitledi.
行くぜ。狙った的は外さない。よし来い。
Şu an durumu eşitledi. Ama sen Wakabayashi'sin, kurtarırsın. Hadi.
両手首が潰されようと俺は絶対にゴールを守り抜く。いや
Helal be. İşte Wakabayashi farkı. Ve ilk yarı bitti. Ya dörtlü defanstayım ama yine de bir şekilde defansın arasından geçmeyi başarıyor, anlamadım ben. Acaba tekrar 3-2-3-2, 3-2-3-2'ye mi dönsem?
Öyle denemek istiyorum ya. Aynen böyle bir kere de böyle denemek istiyorum. Çünkü böyle defansif orta saha defansif orta sahada iki kişi olduğu için sanki biraz daha zorlanır defansın arasından geçmekte, bilmiyorum.
行くよ。
Rakip değişiklik yaptı, kaleciyi değiştirdi ama kaleye şimdi soktuğu kaleci de eski. Ona da rahat gol atarız. Takımı evet balansa çektim tekrar.
俺は負けない。俺が行くぜ。
Belki çalım yapar. Belki benim özel hareket yapmayacağımı düşünür. Yapmadı.
パスから流れをつかむぞ。
Haliyle Tsubasa yaptı.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Kesin biriniz şu pası. Yoksa gol yiyeceğiz. Ey maşallah. Nereye attın öyle ya? Ama orada bir sürü kişi var. Yoksa tek kişi mi?
俺の実力だ。
Yok, 3 kişiymiş pardon. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sen clear'de, sen pas kesmede, sen de blok yap. Ben neden özel blok yaptım ki? Allah Allah. Hadi gentle. Helal gentle. Ah be, topu çıkaramadım.
翼、ブラジルでの成長を見せてみろ。
Ben bu topu buradan hiçbir şekilde çıkaramam. O yüzden şut çekiyorum. Allah'tan özel şut eklemişim. Başka türlü çıkaramazdım. En azından top uzaklaşsın.
ゴールの隅、今なら届かないはず。行くぜ。
よし来い。
Zaten kurtaracak.
俺がいる限りゴールは許さん。
Hemen pres yapın.
よし来い。負けるか。勝負だ。
Hadi. Niye o kadar bekledin ya?
なめるな。俺のフェイントが読めるか。
Bu adamın da bu verkacını çok seviyorum. Oyundaki en iyi verkaçlardan biri. Bu verkacı yapmak için kimseyi istemiyor. Yani tek başına yapıyor.
行くぞ。
Bence ikisine de çalma atacak. Ya da şut da çekebilir ama pas vermez. Çünkü bütün pas yollar kapalı. Kapalı dedim de yani bütün pas attı ya. Ve bütün adamlar offside'da.
俺が敵を引きつけて動き やすくなった味方を狙う。
Kime attı?
行くぜ。
何？行くぜ。
Offside değil mi? Bittik biz şu an. Allah'tan volelik geldi. İndirip mi vuracak? Aynen, indirip vuracak. Ve beraberlik geldi. Süperfest yine. Asla kurtaramaz bunu.
くらえ。これが俺の渾身の力を込めた最速2回転トルネードシュートだ。よし来い。いいぞみんな、その調子だ。
Belki bir ihtimal.
両手首が潰されようと俺は絶対にゴールを守り抜
Bakamayacağım.
Vay vay vay. Wakabayashi'nin günü bugün. Parladı adam kalede.
勝負はここからだぞ、みんな。
Süper Festino nasıl kurtarırsın sen? Ben ne yaptım ya? Yanlışlıkla topu onlara verdim.
よし来い、勝負だ。
Allah'ım. Neyse. Ben de intercept. Wakabayashi bugün çok iyi iş yaptı. Yok ya, o kadar kolay değil.
猿の相手をするのも疲れるぜ。それ。
Yeni transferimizin gücü. Topu hemen Roberto'ya pardon.
よし来い。
Buradan bir ver kaç. İkinci gole gidiyoruz.
負けるか。
Yuh.
まだ勝負は諦めないぜ。おお、よっしゃ。
Ne diyeyim, helal olsun, aldı. O top bende. Kaptan Show. Allah Allah. Bitti mi? Ve bitti. İşte bu. 1-0 almayı başardık. Bizden daha güçlü bir rakiple oynadık ve kazandık.
最高の気分だ。
Bugün takımda en çok tebrik etmek istediğim adam Wakabayashi. Gerçekten öyle toplar tuttu ki yani benim kalemde olan Wakabayashi biraz eski ve rakibin forvetleri son model oyuncular, yani yeni çıkmış kartlar. Ama bütün şutları kurtardı. Ben bu kadarını beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup kanala yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.